Galatasaray'ın Karagümrük'ü mağlup ettiği senaryoda Sarı Kırmızılılar eğer yarın şampiyon olacaksa Fenerbahçe'nin de Kayserispor'a evinde takılmasını bekleyecek. Serkan Korkmaz, Galatasaray için şampiyonluk ihtimalini yarın için soruyorum bunu. Açık görüyor musunuz?
Evet, e, açıkçası bu olabilecek bir şey. E, doğal olarak gerideki takımın bu tip durumlarda e, performansını arttırarak devam etmesi zor. Yani her branşta, bireysel branşlarda da bu böyle. Ama oradan çıkabilmek de bir büyüklük göstergesi. Fenerbahçe tabii ki camia olarak, bence futbolcu kadrosunun yapısı olarak da işte Tadiç'ler, Dzeko'lar gibi deneyimler sayesinde e, bunu yapabilecek e, bir kulüp. Ama kolay da değil bu kadar demoralize olmuşken, e, travma vari e, bir takım sıkıntılar yaşamışken e, kolay da değil. Ama Fenerbahçe Kayserispor karşısında evinde oynarken favori midir? Favoridir. E, ama futbolda şey var. Fenerbahçe'nin Sivas karşısında bir beraberliği oldu. Bir beraberliği daha oldu yakın zamanda.
Konya.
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 Konya deplasman ve Sivas içerideydi. E şimdi Sivas'la içeride, Konya ile Sivas'ta mı deplasmanda?
Yok, Sivas'ta da deplasmanda. Evet evet, ikisi de deplasman.
Sivas'ta ve Konya ile deplasmanda.
Üst üste iki deplasmanda puan kaybetti Fenerbahçe.
E ki deplasmandaki istatistiği daha iyi olan bir takımdı Fenerbahçe
Evet.
Tabii toplam üç beraberliği var galiba.
biliyorsunuz. Evet.
Doğru.
Ee, olabilir mi? Olabilir. Galatasaray'da e, Karagümrük deplasmanında puan kaybedebilir mi? Kaybedebilir. Ama şu an itibarıyla e, Galatasaray Karabük karşı, Karagümrük karşısında, Fenerbahçe'de evinde Kayserispor karşısında hayli favori durumdalar. Yarın bu işin bitme olasılığını ben çok yüksek görmüyorum. Yani yüzde yirmi beşe yüzde yetmiş beş gibi. Ee, büyük ihtimalle e, önümüzdeki hafta orayı da bir yüzde elli verelim. Ee, yüzde yirmi beş ihtimalle de bir sonraki hafta bitecek bu iş.
Hayri Beşer, ihtimaller var mı böyle kafanızda?
E olsun. Yani Serkan ihtimallerden gitti. Şöyle söyleyeyim. Ben yarın biteceğini düşünmüyorum. Tabii ihtimal dahilinde. Ben yüzde on derim yarın bitme ihtimaline. Ama hangi takımın puan kaybetme ihtimali yarın daha fazla sorusunun bendeki cevabı da Fenerbahçe. Çünkü
Evinde oynuyor olmasına rağmen.
şimdi deplasmanda aslında Fenerbahçe daha zor puan kaybeden bir takım. Hani Sivas maçını, Konyaspor maçını referans alarak yaklaşırsak ve de şu an mevcut stresi referans alarak yaklaşırsak deplasman olgusunu ön plana çıkarabiliriz. Ama Fenerbahçe asıl şampiyonlukta geride kalma durumunu kendi sahasında kaybettiği puanlardan dolayı yaşadı. İşte bir Samsunspor maçı veya örnek verilecek başka karşılaşmalarda söz konusu. Yani seyircisiyle bütünleştiği maçlarda Fenerbahçe özellikle sezonun ikinci yarısında E, arzuladığı oyunu, üretkenliği ve sonuçları almakta zorlandı. Çoğu defa aldı. Bazen son anlarda, son dakikalarda, uzatmalarda sonuca gidebildi. E gidebildiği noktada da puan kaybetmeyen Galatasaray'ın gerisine düştü. Şimdi buradan bakınca Fenerbahçe'nin Kayserispor'la içeride oynamasını ben avantaj olarak değerlendirmem. Açıkçası deplasmanda oynasaydı belki Fenerbahçe'nin daha lehine bir durumdu. Çünkü deplasman oyununu Fenerbahçe daha az stresli oynuyor ve geçiş
Bu arada Fenerbahçe Kayserispor'u da deplasmanda yendiğinde Kayserispor ligin en formda takımlarından biriydi o dönem için.
e doğru, şu anda öyle değil Kayserispor.
Evet.
E, iyi bir dönemde mağlup etmişti ve Galatasaray'da Kayseri'de galiba puan kaybını yaşamıştı. İlk puan ilk haftada yaşamıştı.
İlk haftada, evet.
Bunları da hatırlamak lazım. Ya özetlersem Fenerbahçe evet stresli, çok demoralize, e, hayal kırıklığı yaşıyor. Yani bu hayal kırıklığını bütün camia yaşıyor, taraftar yaşıyor, futbolcular, teknik heyet yaşıyor. Onun üstesinden gelmek için mutlaka bir motivasyon süreci içerisindedirler ve bu karşılaşmaya her şeyi unutarak çıkmak gibi e, öyle bir anlam, öyle bir motivasyon yüklemesi de takım üzerinde görülecek diye düşünüyorum. Ve ben bayağı istekli bir Fenerbahçe göreceğimizi tahmin ediyorum. Yani Fenerbahçe ne olursa olsun, yani bu gösteride Galatasaray'a kaybetmesi zaten çok çok muhtemel şampiyonluğu. Bu gösteride en azından şu son üç maçlık serüveni daha futbol anlamında, üstünlük anlamında daha iyi bir yerde bitirmek isteyecektir diye düşünüyorum. Yani Kayserispor'a da sahasında puan kaybederek taraftarına artı bir hayal kırıklığı daha yaşatmak yerine hani vuruşarak kaybetmek var ya, yani şampiyonluğun gitme ihtimali zaten çok yüksek ama biz üzerimize düşeni yapalım, çıkıp iyi oynayalım, güzel oynayalım, çok üretelim ve öyle kazanalım duygusuyla Fenerbahçe'nin sahada olacağını düşünüyorum. Artı şunu da söyleyeyim. Ben Konyaspor maçında da Sivasspor maçında da Fenerbahçe'nin çok kötü olduğunu düşünmüyorum. O karşılaşmalarda Fenerbahçe evet muhteşem değildi, muazzam değildi. Yani bu sezonki ortalamasının gerisindeydi belki. Ama bu tür kritik maçlar böyle oynanır ama kazanırsınız. E Fenerbahçe yeterince pozisyona girebildi mi? Girebildi bence her iki karşılaşmada da. Rakiplerine üst, evet Konya maçında zaten çok çok pozisyon buldu.
Özellikle Konya maçında.
Fakat skor üretemedi. Yani e, yapamadıklarına, eksilerine fokuslandığınız zaman söyleyecek çok şey bulursunuz. Ama birçok defa şampiyonluğa yürüyen takım son haftaları böyle maçlarda böyle oynayarak ama sonuca giderek kazanmıştır. Bunu da hatırlatmak istedim. Galatasaray'a gelince Galatasaray e, kupada Karagümrük'e elendi. Doğru hatırlıyorum.
Doğru.
Evet. Elendi ama ne o günkü Galatasaray o Galatasaray ne de Karagümrük o Karagümrük. Yani Galatasaray bugün evet aynı takım ama daha iyi. Hem moral motivasyon olarak daha iyi hem oyun gücü olarak daha iyi. E, Karagümrük'te hani hani kadrosuna bakınca sürpriz yapabilecek dediğimiz bir takımdı. Hala oyuncu özellikleri itibariyle onu bir miktar söyletiyor. Ama hani çıkar Galatasaray'ı durdurur. Yani şampiyonluk motivasyonuyla sahaya çıkmış Galatasaray'ı durdurur. Dedirtiyor mu? Kağıt üzerinde dedirtmiyor. Ama futbol çok özel bir oyun. Yani zaman zaman zayıfın hiç beklenmeyenleri gerçekleştirebildiği bir oyun. Dolayısıyla ben hani rakip ne kadar zayıf olursa olsun oynanmamış bir maça hiçbir zaman hüküm biçmeyi doğru bulmam. O yüzden yine hüküm biçmeyeceğim. Ha diyebilirim ki Galatasaray'ın kazanma ihtimali yüzde doksan beş hatta yüzde doksan dokuz. Ama yüzde bir orada duruyor. O yüzde birin de altını çizmek isterim.
Serkan Korkmaz, Atatürk Olimpiyat Stadı'ndaki atmosferle alakalı beklentiniz ne? Galatasaray'a ciddi anlamda bir kapasite ayrıldı taraftar için ve Galatasaraylı taraftarlar da kendilerine ayrılan biletleri zaten birkaç dakikada tükettiler.
Hep öyle oluyor.
Evet, herhalde bayağı sağlam bir atmosfer olacak.
Çok uzun süredir böyle yalnız bu sezona mahsus değil. Galatasaray taraftarı çok uzun süredir zaten hani tribün rekorlarını kırıyor. Tribün performansı olarak da Galatasaray'a kendi sahasında en Avrupa'nın hatta en iyi iç saha e, performanslarından biriyle destek veriyor. Hatta birkaç maçta da çok net bu son dönemdeki birkaç yıl, birkaç sezon içinde Galatasaray taraftarının maçı çevirdiğini gördük. Yani Muslera gibi. Yani maçı çevirdiğini gördük. Ee, aynı Galatasaray taraftarının yirmi beş bin civarında, hatta bazı iddialara göre kırk bine yakın olduğu iddia ediliyor. Teknik olarak e, gerekçesini bilmiyorum. Hani bildiğim kadarıyla Passolig'in e, hepsinde taraftar tanımı var. Hani herkes bir takım seçiyor. E, yani nasıl Karagümrük tarafında izleyecek Galatasaraylılar onu bilmiyorum. Hani böyle bir şey mümkün mü? Ama hani kırk bin olacağını iddia eden de var bu taraftar sayısının. E yani inanın ki oraya gidecek taraftarın büyük bölümü e, Rams Park tribünü, yani Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nin müdavimleri olacak. Onların performansı da çok iyi. Ama Olimpiyat Stadı'nın ambiyansı, akustiği e, kendi evi kadar iyi değil Galatasaray'ın. Yine de Galatasaray Olimpiyat Stadı'nda çok enteresandır. Çok başarılı maçlar ve önemli maçlar kazanmıştır.
Çok kötü bir de sezon geçirmiştir. Onda.
Sezon kötüydü ama fakat o sezon mesela ee,
Evet, çok korkunçtu.
Galiba derbi mağlubiyeti yoktu orada, yanlış mı hatırlıyorum?
Ee, şöyle Fenerbahçe maçı iki iki bitti.
Mesela bir maçta da beş birlik bir galibiyeti vardı. Bir Türkiye Kupası e, yarı finaliydi galiba Hacı dönemi. beş birlik.
beş bir evet. iki bin dört iki bin beş sezonu.
Yani iyi anıları vardır Galatasaray'ın olimpiyat stadında. Sezon kötüydü. O sezon zaten çok iyi geçebilecek bir sezon değil. Lincoln'lu sezon muydu?
Hayır hayır daha önce. Bu Christian'lı sezon.
Daha mı önceydi?
Ya Fatih Terim'in ikinci dönemi.
Eyvah. Ya Christian'la zaten sezonda zaten nereye kadar gidebilirdi?
Evet.
Ben bilmiyorum ama e, tabii uzaklık deyince inanın bugün Beşiktaş, Kadıköy, Bakırköy, yani merkez olarak söyleyebileceğimiz üç semtten e, Seyrantepe, Aslantepe'ye gidişle Olimpiyat stadına gidiş arasında artık toplu taşıma açısından çok büyük bir fark kalmadı. Onu bir söyleyeyim. Ama hava şartları bugünkü gibi olursa, ki bugün bayağı bir soğuk, yani dikkat ettiyseniz yakın zamanda tişörtle e, dolaşan ben şu anda yarım balıkçı bir kazakla takılıyorum.
Bakalım. Yarın yağmurlu görünüyor bu arada.
Soğuk, evet.
E, soğukluk daha önemli yağıştan.
on dokuz derece.
on dokuz o kadar da kötü değilmiş ama bir ayaz varsa mesela, yani o maçın kalitesini de etkiler.
Ama maç saatinde yağış görünmüyor.
Onu da açıkça söyleyeyim. Fakat Galatasaray'ın e, performans grafiğinde geldiği nokta şu an hani kar fırtınası ve tipi fırtınasıyla falan bir yandan durdurulabilir. Bir de şartlar eşit, sonuçta iki takım olacak. Tabii ki Karagümrük oyuncuları oraya daha alışkın. Ama benim en son gördüğüm Olimpiyat stadı zemini harikaydı. Ee, bir yağışın zaman zaman futbol maçına daha çok keyif kattığını görebiliyoruz. Kritik nokta rüzgar olabilir.
Maç saatinde yarın yağış görünmüyor. Rüzgar da e, çok şiddetli değil.
O zaman yani çok büyük bir etki görmeyeceğiz kanaatindeyim ben.
Evet.
Yalnız bugün ben de hava durumuna baktım. İşte on yedi derecelere kadar çıkıyor sıcaklık, on beş on yedi arası. Fakat gelirken e, yolda bayağı soğuktu. Camları da kapattırdım kaptana. Dereceyi sordum, on derece dedi. Yani hava raporunun verdiği şeyle, rakamlarla dışarıdaki hava çok da örtüşmüyor Kerem. Yarın da öyle olabilir. Yani on dokuz on dokuz dereceye göre plan yapmasın maça gidecek olanlar.
Yaşayıp görmek lazım.
Yani özellikle Olimpiyat stadının, gerçi bilir taraftarlar, oradaki iklimin normal İstanbul ikliminin ötesinde bir soğukluk içerdiğini bence unutmamalarında fayda var.
Evet.